Kitchen edge open.
Zofia main'de yine.
Ya. Kitchen'dalar değil mi?
Aha.
Ah be. <laughs> Yine yaparım ben o işi. Orada aynı.
One OpFor remaining.
Yes öğrendim.
Ah be.
Down to 15 seconds.
Nerede o?
Friendly, last operator standing.
Main kapı. Merdiven var ya.
10 seconds to go. 5 seconds to go.
Öyle.
Op 4 eliminated.
Asiktir. Sorry. Amına koyayım.
Hı.
<laughs>
O inmedi oradan ya. İnatla orada o herif.
Rooftop.
Kim o?
Yok, iki tane. Bir tanesini vurdum.
Ay <laughs> abi kafaya gidiyor.
Oh, şaka olsun.
Öyle ölmem kardeşim, öyle ölmem.
<laughs> Çok özür, çok özür dilerim. Elim ayağım titredi birden sizi görünce.
On me, on me, on me, Jäger, Jäger. Ha, Sako senin lazerinmiş ya. Ben de diyorum adam var.
Sıksaydın kafasına.
<laughs>
Aha.
Gene mi ya? Ah.
Ağzımı açmam lazım.
<laughs>
Merdivende de nasıl öldürmüş beni?
Şimdi huzuru bırakayım ben oraya.
You must recover the defuser.
Bir Thatcher'ım var mı şuraya?
Nereye abi? Hepimizde var abi.
Bomb defusion initiated. Protect the
Ne oldu lan?
bomb has been located.
Geliyor. Oyaladım adamları, geliyor.
Merdivende biri. Merdivenden geldi. Şeyin arkasında. Şurada. Çıktı çıkacak çıktı.
Storage room'da defuse ediyor.
Çözüyor biri.
One Op 4 remaining. Down to
Helal be.
Abi seni mi vurdum ben?
one friendly. Op 4 neutralized. Mission successful.
F6.
You have been spotted. Op 4, last operator standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Ölmediler.
Ölmedi bu da. Geliyor abi Freezer.
İkisi de bir can.
Freezer 2.
Gördü.
Blue'da iki tane bir can var.
Bir Ace vurdum ben, o muydu?
Bomb has been located by Op 4.
Aynen Ace'le
Yana.
Freezer, Freezer.
ana koridor, ana koridor.
Freezer Zofia.
Freezer 2.
A'da da şey var. Karının adını yine unuttum ben yine. Nomad.
Sol.
One Op 4 remaining.
A'da sonuncu.
Moment abi.
A merdivenler. Bizimki bakıyor.
One friendly operator remaining.
Abi izleyip nasıl öldün?
Trap koymuş olabilir. Bravo.
Helal.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Eyvallah.
You located a bomb.
Şurada adam.
One Op 4 remaining.
Sonuncu kırmızı spot bombada. Kalkan arkası. Ben dürtüyorum onu drone'umla.
Smoke çok şey ya.
Op 4 neutralized.
Haydi.
Mission successful.
Canının azaldığını anlamıyorsun.
Smoke çok hızlı vuruyor artık şey, damage'ini arttırdılar.
Sako üstüne çıkacakmış adamın.
Aa, şeyi ben öldürmüyorum.
Bir tanesi ana koridor. Kırmızı spot. Ana koridor. Tum. Aynı geçti karşı. Bak. Bir tane daha var Sami. Bir tane daha var önünde.
One friendly operator remaining.
Bir tanesi A'nın içinde.
Ya reload ettim.
Koridor şu an. A'da geri.
Op 4, last op standing.
Peşi açıyorum.
Ulan.
Aç.
Drone'luyorum sana.
You located a bomb.
Ya gel geliyor bize doğru.
Şey, oha Ela var öbür odada. 10 can.
İkinci katta mı?
Üst katta yan odada.
En alt katta da vardı birisi. Mute.
Drone'luyorum sana. Şurada var bir tane.
Sarı spot var bir tane.
You have located a bomb.
B bombası.
Ben A'ya atlıyorum. Tamam B'de.
B'de sandalyelerini orada.
B objektifte aynen.
Kuruyorum ben.
Sako kuruyor.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Op 4 last stop standing.
Helal.
Op 4 eliminated.
Güzel, güzel girdik.
Bravo.
Atladı gerçekten atladım mı ya?
Drone'u kırmak için mi? Ne oldu?
Aynen. Şu an şey yapıyoruz yani.
Be advised your drone has located a bomb.
Ve konudan bağımsız burası 5 yıldızlı otel etmez bence.
10 seconds before insertion.
Biz Otel Club 5 yıldızlı burada.
5 seconds before insertion.
Şahsi kanaatim.
Spawn, spawn.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Spawn peek.
Adam drone'umu vurmadı lan. Helal.
Adam içeride beyler. Bombada.
The bomb has been located by Op 4.
Öldü.
Diffuser dışarıda sanırım.
One Op 4 remaining.
Ya bu Tokabi neymiş ya?
Camdan içeri girdi.
Site'da mı?
Yok değil. Site'ın dışındaki. Asma katta.
15 seconds left.
Diffuser'ı var.
10 seconds to go. Friendly, last operator standing. Op 4 eliminated.
Helal be.
Mission
Ya.
Bravo.
successful.
İki kişi. Sarı spot.
T'ye basmışım G'ye basacağım ha.
Two guys yellow.
Two guys yellow. Kahretmesin ya. Şako.
Ne?
G'ye basarken T'ye basmışım yanlışlıkla, iptal edemedim şeyi.
Neyi lan?
El bombasını ya.
Bombanın arkası.
Op 4 last operator standing.
Ha, öldü. Üstünüzde galiba.
Galiba.
Yo yo, içeride şey A'nın dibinde sarı spotta.
Ya burada, burada, burada.
Op 4 eliminated. Friendly mission.